Turgut Beylerle imza atıldı.
İşte bu kadar ya.
Yeniden piyasadayız. İş yapmaya başlıyoruz.
Tebrik ediyorum kaptan.
Sağ ol. Bu hepimizin başarısı.
Hele dava da bir bitsin. İşler eskisinden de iyi olacak. Bakın görürsünüz.
Yalı sayesinde almış olduğumuz kredi de belimizi bayağı doğrulttu. Sanırım artık karanlık günler geride kaldı.
İnşallah.
Bensiz mi başladınız? Aşk olsun.
Vallahi sabahtan çıktılar Fikri Bey. Dediğiniz gibi herhalde işlerine gitmişlerdir.
Babacığım, siz birkaç gün sonra gelmeyecek miydiniz, hayırdır?
Hiç hayır değil gelin. Nerede oğlun? Çabuk ara, neredeyse gelsin buraya.
Bu zamana kadar her şeyi gitmiş olabilir. Ama bu kadar olandan sonra seni şirketimde barındıramam. Artık abinin hatırı olsa bile sana güvenemem. Çok üzgünüm Nilüfer.
O zaman ben de çok üzgünüm. Çünkü eğer beni kovarsanız Mehmet Fikri Bey'e şirketin son durumunu ve yalının ipotek edildiğini anlatmak zorunda kalırım.
Sen ne yaptığını sanıyorsun Nilüfer? Bizi daha ne kadar dağıtmak istiyorsun? Nedir bizden istediğin söyler misin?
Her şey çok güzeldi Onur. Bu hale sen getirdin. İzin verseydin çok mutlu olabilirdik.
Ben seninle hiçbir şey olmak istemiyorum. Tek istediğim bir an önce yakamızdan düşmen, anladın mı?
Ben senin mutsuz olmanı hiç ama hiç istemedim. Onur, seni seviyorum.
Hayatımı mahvettin ya. Bu nasıl sevgi?
Sen kendini ne sanıyorsun? Ha?
Çık buradan. Yalnız kalmak istiyorum.
Nilüfer, senin bu boş özgüvenine öyle hayranım ki. Bizi tehdit ettikten sonra seni burada tutacağımızı mı sandın?
Tabii. Bana muhtaçsınız. İpleriniz elimde.
Gerekirse dedeme gider kendim anlatırım ama yine de sana bu zevki tattırmam. Hemen eşyalarını toplayıp gidiyorsun buradan. Bir daha da hem ailemden hem de şirketimden uzak duruyorsun. Anlaştık mı?
Ben bu şirkete gecemi gündüzümü verdim. Burada olmak benim hakkım.
Nilüfer, sen beni duymuyor musun ya? Ne hakkı ya? Hemen defoluyorsun buradan.
Abim bu duruma çok sinirlenecek ama.
Aileme zarar veren kişileri dışladığım için kocam beni anlayacaktır. Eminim.
Çıldırmış bu kız ya.
Ne diyor?
Bir şey dedi yok, ne desin, saçmalıyor işte. Of ya of ya, kabus gibi bitmedi bir türlü. Ne yapacağız şimdi?
Çok basit. Nilüfer gidecek.
Ya dediğini yaparsa?
Yaparsa yapsın. Bizi tehdit ediyor diye aramızda barındıracak değiliz ya.
Hep benim yüzümden. Keşke başından beri Pınar'ı dinleseydim. Hep kıskandığı için, Nilüfer'den hoşlanmadığı için saçmalıyor zannettim.
Vallahi kaptan, kadınları bu konuda küçümsememek gerek. Gümüş hangi kadın hakkında ne dediyse çıktı.
Hatırlıyorum.
Beril'de de bu böyle oldu, Derin'de de böyle oldu. Ama ben ikisinde de inanmadım. Ya bazen canımız yanmadan gerçekleri göremiyoruz. Ama şimdi Gümüş ne derse doğrudur benim için. Bak neler atlatmışız. Bunu da atlatacağız, merak etme.